Dinamik çözmeye devam ediyoruz. Sorumuzda bir maddesel noktanın hareketinin x ve y'ye bağlı denklemleri verilmiş ve burada bize x ve y'nin santimetre, t'nin ise saniye cinsinden ölçüldüğü söyleniyor. Bizden t eşittir sıfır ve t eşittir bir saniye için noktanın konumunu, hızını ve ivmesini hesaplamamız istenmiş. Burada bizim maddesel noktamız daha önceki sorularda gördüğümüz gibi tek bir düzlemde, yani x düzleminde veya y düzleminde hareket etmiyor. Hem x'e hem de y'ye bağlı bir konumda hareket ediyor. Ve burada bize her ikisi için de denklemler verilmiş. Biz öncelikle hem x için hem y için buradaki konum denklemlerimizi bir yazacak olursak, biz şunu da biliyoruz ki konumun türevini aldığımızda hız denklemlerini, hızın türevini aldığımızda da ivme ifadesinin denklemlerini elde etmiş oluyoruz. Bunu bir yazalım önce. Burada önce x için direkt yukarıdaki ifadenin aynısını yazacağım. bir eksi e üzeri eksi t şeklinde belirtilmiş ve x'e bağlı konumundaki hareketi için hızımızı bulacak olursak ve burada dx bölü dt şeklinde olacaktır. Yani buradaki ifadenin türevidir. Bunu da dilerseniz şöyle belirtelim. Ve buradaki ifadenin türevini aldığımızda da t'ye göre türevini aldığımızda da bu kısım bir sabit olacaktır. Bunu dilerseniz düzenleyebilirsiniz. Dilerseniz direkt bunu bir sabit sayıymış gibi düşünüp sadece buradaki ifadenin türevini alabiliriz. Buradaki ifadenin türevini aldığımızda on sabit, eksi eksi artı olacaktır. Ve e üzeri eksi t gelecektir sadece. Bu ifadenin türevi buna eşittir. Ve şimdi ivme ifademizi bulacak olursak, ivme de yukarıdaki hız denkleminin türevine eşittir. Yani burayı bir kez daha türevini almamız gerekecektir. Türevini aldığımız takdirde eksi on çarpı buradaki eksi t'nin türevi eksi bir olacaktır. Eksi bir burada yazdık. Bu şekilde yazdık. Eksi on çarpı e üzeri eksi t olacaktır. X için konum, hız ve ivme denklemlerimizi elde ettik. Bir de y için elde edelim. Y de bize on t bölü t artı bir şeklinde verilir. Ve Hız denklemimiz, yine bu ifadenin türevini almamız gerekecektir. Bu ifadenin türevini aldığımızda da burada bölümün türevini alacağız. Bölümün türevini uygularsak burada uzun uzun türev alma işlemlerini biz uygulamayalım. E, videonun da çok da uzamaması için bu kısım birazcık daha matematik kısmına girdiği için türevini alalım. Türevini aldığımızda on bölü t artı birin karesi gelecektir. Ve ivme için de tekrardan buradaki hız denklemimizin türevini aldığımızda t'ye bağlı, t'ye göre türevini aldığımızda o da eksi yirmi bölü t artı birin küpü olacaktır. Biz şu an hem x hem de y konumuna bağlı denklemlerdeki verilmiş bu harekete bağlı konum, hız ve ivme denklemlerimizi elde ettik. Şu an t eşittir sıfır ve t eşittir birdeki t eşittir bir saniyesindeki noktanın konumunu, hızını ve ivmesini belirleyelim. Önce t eşittir sıfır için bakacak olursak t eşittir sıfır dediğimiz yerde şurayı da tekrar bir ayıralım bu şekilde. T eşittir sıfır için öncelikle x'imiz nedir? Burada t yerine sıfır yazacak olursak sıfır elde ederiz. Çünkü e üzeri sıfır burası bir olacaktır. bir eksi birden sıfır gelecek. Y'deki konumumuza bakacak olursak burada t yerine sıfır yazdığımız takdirde yine sıfır elde edeceğiz. Konumumuz hem x hem y için sıfıra sıfırdan başlamış. Burada v diyelim. Hatta vx de diyebiliriz derseniz buna. Buna da vy diyebiliriz. Bizim için kolaylık olması açısından. Ve t yerine buradaki v yerine sıfır yazacak olursak e üzeri sıfırdan burası bir olacaktır. on ile çarptığımızda da on sonucunu elde edeceğiz. Ve burada da yine t yerine sıfır yazdığımızda birin karesi birden on bölü bir yine on elde edeceğiz. Şimdi burada hızımızı bulduk. Ancak bu bizim şu an bulduğumuz şu şekildedir. Hem şu şekilde duran on, burası onluk, burası da onluk hıza sahip bir şeyimizdir. Bunun bileşkesini bulmak içinse nasıl yaparız? Toplam bileşke dediğimiz ifadeyi biz karekök içerisinde Vx'in karesi, yani onun karesi artı burada da onun karesini alarak yaparız. Bu da karekök içerisinde iki yüz olacaktır. Onun da yaklaşık olarak sayısal değeri on dört virgül on dört şeklindedir. İvme ifademizi bulacak olursak ivmemiz nedir t eşittir sıfır anında? Bunu hesaplayalım. Yine tekrar burada t gördüğümüz yere sıfır yazacağız. T gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda eksi on elde etmiş olacağız. A X diyebiliriz buna. Buraya da A Y diyelim ve burada sıfır yazalım. Burada sıfır yazdığımızda da eksi yirmi elde edeceğiz. Burası sıfır yazdığımızda bir olacak. Eksi yirmi bölü birden eksi yirmi elde etmiş olduk.
Peki bizim burada ivme değerimiz nedir? Buna bakacak olursak ivme, tekrardan bunu karekök içerisinde eksi onun karesi artı eksi yirminin karesi şeklinde yazacağız. Ve bunun değerini hesaplarsak da ivme değerimiz de yirmi iki virgül dört olarak gelecektir t eşittir sıfır anında. Biz burada t eşittir sıfır anında hem konumumuzu hem hızımızı hem de ivmemizin değerlerini hesaplamış olduk. Şimdi de t eşittir bir anındaki konum, hız ve ivmelerimizi hesaplayalım. T eşittir bir dediğimizde artık burada tüm oluşturduğumuz denklemlerde t yerine bir yazmamız gerekiyor. X'imiz nedir burada yazarsak? X'imiz ne olacaktır? Burada yazdık bir dedik. bir eksi, buraya bir yazdığımızda burası bir bölü e şeklinde olacaktır. Ve burayı hesap makinelerinde hesaplayabiliriz. E'nin değerini de yerine yazarak. Hesapladığımız takdirde altı virgül otuz iki şeklinde bulacağız. Burada yerine yazarsak biri, burası on olacak, burası iki olacak. on bölü ikiden y'miz de eşittir beş olacaktır. Hızımızı hesaplarsak t eşittir bir anında x artık buna bir veya iki de diyebiliriz. Ve x denilebilir, sorun yok. Burada yerine yazalım birimizi. bir yazdığımız takdirde tekrardan burası e üzeri eksi bir olacaktır. Ve bunu da değerini hesaplayacak olursak, yani şöyle bir şey elde edeceğiz. on çarpı e üzeri eksi bir. Burada on bölü e'ye eşit olacaktır. Şu ifadeyi bir bölü şeklinde yazarsak. on bölü e'nin değeri de, buraları temizleyelim, karışmasın. on bölü e'nin değeri de üç virgül altmış sekize eşittir. Y konumundaki hızımıza bakacak olursak, onu da burada yerine yazdığımız takdirde buraya bir yazdık. iki oldu. ikinin karesinden dört aldık. on bölü dörtten burası da iki buçuk olacaktır. Ve biz şu an hem x'teki hem y'ye bağlı hızımızı bulmuş olduk. Bileşkesini alacak olursak, yani bileşkeyi karekök içerisinde her iki ifadenin de karesini alacak şekilde hesaplarsak dört virgül kırk beş, yaklaşık olarak dört virgül kırk beş. Ee, tabii ki bunların ilerlediği birimlerini de yazabiliriz. Santimetre bölü saniye şeklinde belirtebiliriz. Burada da yazabilirdik bunları. Hatta yazsak daha iyi olurdu. Hızımızı bulduk. İvmemize bakalım. İvmemiz tekrar burada yerine yazdığımızda yukarıdaki ifadenin eksilisi şeklinde bu. Eksi üç virgül altmış sekiz bulmamız gerekir. V Y'ye baktığımızda ise, pardon, A Y'ye bakacaktık burada. Şurayı temiz silelim.
A Y'miz ise burada baktık. Burada bir koyduk yerine. bir, iki oldu. iki üzeri üç sekiz oldu. Eksi yirmi bölü sekiz dememiz gerekiyor. Eksi yirmi bölü sekiz de eksi iki buçuğa eşittir. Buradan yine ivme değerimizi hesaplarsak bu da bulduğumuz hızla aynı olacaktır. Çünkü aynı sayılarımız var. Karelerini aldığımızda aynı sonucu elde edeceğiz. dört virgül kırk beş. Bunu da birimini yazarsak santimetre bölü saniye kare şeklinde söylenebilir. Tabii ki bu birimleri buraya da yazabiliriz. Burası da santimetre bölü saniyedir.